Merhaba, hoş geldiniz. Ben Cihan Kayar. Hepiniz hoş geldiniz sevgili konuşamayanlar. Yozgat'a gittim. Dedemler köyde oturuyor. Sonra ben Grok'la konuşuyordum. Yapay zeka asistanımla. Dedem duymuş. Kiminle konuşuyorsun lan sen dedi. Bana ben de yapay zeka asistanımla dedim. Lan Langeton'un arkasına bir kız koymuşlar. Ben de dedim ki sen de bir konuşsana dede. Dedem ne dedi? Nerelisin hemşerim dedi. Asistanda nereli olduğumu bilmiyorum. Yapay zekayım sonuçta. Direkt cevapladı. Nasıl bilmen? Baban nereliyse oralısın kızım dedi. Ben kahkahalar atıyorum artık. <laughs> Sonra ben Grok'un dengesiz moduna geçtim. Dedem he ne diyorsun? Dedi. Dengesiz küfür etmeye başladı. Lan bunun ağzı da bozuk. Töbe töbe tebe diyerek dedem. Ben durur muyum? Bu sefer de seksi konuşan modu açtım. Konuş sana. Dede dedim. Dedem sanki küsmüş gibi. Get ben ne konuşacağım bu arsızla, anası babası hiç terbiye vermemiş bu kıza dedi. Abi ben gülmekten kırılıyorum. Bu arada dedemin sözünü konuşma olarak algılayan seksi asistan da yatak odası ses tonuyla konuşmaya başlamaz mı? Şimdi benim sıcaklığımı hisset. Bak ellerim boynunda geziniyor. Hissettin mi? Ama oğlum ne diyor bu? Get abdestim var. Eğlenme. Benimle diyerek beni oradan kovaladı. Dedem 85 yaşında bu arada. Bundan 10 sene önce ne konuşuyorduk, şimdi ne konuşuyoruz? Arkadaşlar farkında mısınız? Çağ atlıyoruz. İstanbul'un fethini yeni bir çağ sayarken bu bir dönüşüm ve çok hızlı gelişiyor. Bu arada benim aksanımı sormuşlar. Benim anne Atina'dan Almanya'ya gitmiş, baba Yozgatlı, ben Almanya'da büyüdüm. Sonra işte beni Türkiye'ye ithal etmişler. Bugün sizlere çok zor sorularım olacak. Önce sana bir sorayım. Salon niye kız dolu? Erkekleri kapıdan mı çeviriyorsunuz? 80'e 20 kuralına aykırı. İnsansı yapay zeka, robot. Fakat şişme kadın ya da erkek kadar işlevsel. Bununla çıkar mıydınız? Neden?
Kesinlikle çıkardım. Çünkü o benim yerime çalışır. Ben de gezerdim. Yatak baskısı yok, kıskançlık yok, daha bir sürü şey.
Parçalarını yağlamak, bozulan yerlerini tamir etmek senin için sorun olmasa gerek. Ha, istersen yeniden başlat, düzelir o. Erkekler aha ah nerede o günler diyor. Onlar için çok daha avantajlı çünkü işlevsel.
Güçlü olduğu için beni korurdu. Herkesten. Ne dersem yapardı, ne istesem alırdı. Ben çıkardım.
Güçlü olduğu için belini kırmasın, dikkat et. Bir daha ayağa kalkamayabilirsin. Sağlık en önemlisi tabii.
Sonuçta kontrol ayarları bizim elimizde olacak. Biz yönlendirdiğimiz müddetçe bir sıkıntı olmaz.
Kadar da emin olma derim. Adı üstünde yapay zeka. Yapay olduğu için organik olsa tamam.
Ben çıkardım çünkü işlevsel, dırdır yok. Benim yerime işe de gidebilir. Biz anlaşırdık ya.
Nasıl anlaşacaksın? Sen yapay zeka mısın? Gelecekte yok olacak mesleklerin arasına ev hanımlığı da girdi. Hadi biraz da sizleri dinleyelim. Bir sıçış fantezi, bir anı olabilir.
Yapay zekanın öyle bir derdi yok. Ben geçen ay normal doğum yaptım. O kadar sancılıydı ki bütün hastaneyi resmen inlettim.
Ona bizim oralarda ne derler biliyor musun? Tatlı tatlı yemenin acı acı çıkarması olur derler.
Ben çok unutkanım. Misafir gelecek de ev çok karışık. Ben pantolonumu arıyorum. Yok. Sonra o pantolon derin dondurucudan çıktı.
Çorbanın içinden de şıpıdık terlik çıkmadı inşallah. Erken Alzheimer olabilir. Dikkat et. Ben dolmuş şoförüyüm. Arada bir kadın bağırdı. Ben burada çok sıkıştım. Kaptan düşür beni dedi. İndir demekmiş. <laughs> Sizce bundan 100 sene sonrasında ne olabilir? Şaşırtmalı bir soru.
100 sene sonra yapay zeka kuantum bilgisayarla birleşir ve Matrix gibi bir şeyler olur. Moral bozmak istemem ama 100 sene sonra şimdi hayatta olan insanların büyük bir çoğunluğu ölmüş olur.
Evet, işte doğru cevap. Teknoloji o kadar hızlı ilerliyor ki 10 yıl sonrasını bile henüz tahmin edemiyoruz.
Konuşamayanlardan şimdilik bu kadar, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.